Ya Resulallah, bir sualim var. O günkü halime seni aldı, kırk günlük idin. Gördüm ki ay ile söyleşirdin. Neydi söylediğin ya Resul? Buyurdu ki ey amcam İbni Abbas radıyallahu anh, ey amcam dedi. O gün benim sağ elimi kuvvetli bağlamışlardı. Elimin ağrısından ağlamak istedim. Ay bana dedi ki ay ağlama ey, ağlama ya Resul. Eğer gözünün yaşından bir damla yere düşse, bütün yeryüzünde yeşil bir şey bitmez ya Resulallah. Ağlama, ağlama ya Resul. Yanar dedi. Hazreti Abbas radıyallahu anh hayret edip elini eline vurdu. Resulullah devamla dedi ki ey amcam, daha ne söyleyeyim mi? Bir defa da yine sol elimi bağladılar. Ben yine ağlamak istedim. Yine ay dedi ki ya Resul, eğer gözünün yaşından bir damla yere düşerse yerden ot bitmez ya Resul. Ağlama. O zaman ümmetimi düşündüm. Sustum amca, sustum. Dedi Allah Resulü. Efendim Taif'te taşlanırken o küfrün eliyle taşlar isabet edince kanadı. Allah Resulü'nün yüzü kan yere düşeceği sırada Rabbül Alemin buyurdu ki Cebrail'e, yetiş ya Cebrail, Habibimin kanı yere düşmesin ya Cebrail. Allah Resulü yirmi beş yaşlarında Hatice'nin kervanını Şam'a götüreceği gün halk toplanmış. Kimi seyir için, kimi de bu soğuk veda için. Akrabaları, amcaları ve halası Atika Hatun, Fahri Alem hizmetçi elbisesiyle devenin yuları elinde olarak göründü. Ve halası bu hale dayanamayıp gözyaşı döktü. Ve ey Abdülmuttalip, ey Abdullah, başınızı kaldırın, şu Aziz'in halini görün dedi. Ebu Talip kendinden geçti.
Resulullah'ın hakkı gören mübarek gözlerinden yaşlar döküldü ve buyurdu ki, beni sakın unutma. Gurbet elde gam ve keder çektiğimi sanmayın. Ben Allah ile beraberim dedi Hazreti Resul. Cebrail ve Mikail Efendimin huzuruna geldiler. Mikail aleyhisselam duruyor. Cebrail ise Resulullah'ın örtüsünü öpüyor. Yüzünü sürüyordu. Resulullah sordu, ey Cebrail bu ne haldir? O ise Mikail'den sorunuz. Mikail de şöyle anlattı canlar. Ya Resul, bugün Cebrail yanınıza gelmek için, Ya Resul, bugün Cebrail yanınıza gelmek için Hazreti Allah'tan yetmiş kere izin istedi ya Resul. Melekler dediler ki, ey Cebrail, niçin bu kadar istiyorsun? Cebrail beni mazur görün dedi. Çünkü ben ona aşığım. Onu görmeden duramıyorum. Herkes ona aşıktı. Yüce Yaradan onun vücudunu canı gönülden yarattı. Mübarek başı akıl sultanının odağıdır. Mübarek gözleri nur köşkünün penceresidir. Hayadan oldu kulakları, amberden yaratıldı. Mübarek lisanı güzel nur ışığından yaratıldı. Mübarek göğsü ihlastan, mübarek dili rahmet ve şefkatten, iki elleri cömertlikten, sümbül saçları cennet nebatından, mübarek ağzı cennet şekerinden yaratıldı canlar.